Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran Devrim Muhafızları 400 bin litre kaçak akaryakıt taşıyan 5 gemiye el koydu. İran, Basra Körfezi açıklarında 400 bin litre kaçak akaryakıt taşıyan 5 gemiye el koydu. İran Devrim Muhafızı Ordusu IRGC, Deniz Kuvvetleri 4. Bölge Komutanı Muhammed Hüseyin Bargai, yaptığı açıklamada söz konusu gemilere IRGC Deniz Kuvvetleri'nin düzenlediği operasyon sonucu el koyulduğunu ve gemilerde bulunan 33 mürettebatın da tutuklanarak ilgili makamlara teslim edildiğini aktardı. Bergai, gemilerin kime ait olduklarını ve mürettebatın uyruklarına ilişkinse bilgi paylaşmadı. IRGC Deniz Kuvvetleri 4. Bölge Donanması'nın ulusal kaynakları korumak ve akaryakıt kaçakçılığını önlemek amacıyla önlemler aldığını söyleyen Bargai, yılın başından bu yana donanmamız kaçak akaryakıt taşıyan 10 gemiye el koymuş ve 800 bin litreden fazla kaçak akaryakıt ele geçirmiştir, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.